Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber güzel bir de futbol kartı Messi gösteriyorum. Messi gördüğünüz gibi. Ya, yorumlara ben yorumlara siz, abi sen bunu nereden buldun? Büyük kart satılmıyor ki kırtasiyede, bakkallarda diyeceksiniz. Evet. Ben bunu kendim yaptım arkadaşlar. Bir yerden bulmadım. Ya da uygulamadan afiş yapma uygulamasından kağıda bir Galatasaray, bir de Messi koydum. Minik Galatasaray var. Bunu da kendim yaptım. Sonra babama çıkarttırıp makasla kestim. Böyle futbol kartı gibi oldu. Ve güzel oldu. Geri kalanları da gördüğünüz gibi kendim yaptım.
Evet, değerli misafirlerimizi bekletmeyin. Buyurun efendim.
Ana ondan ben de isterim. Biraz bana ver. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Selamlar tekrar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, yalnız durmadı. Evet. Ya abi sen bunu nereden, mesela tepkiniz, abi sen bunu nereden buldun yazarsınız yorumlara. Bir like da atın. Ben de her yoruma bunun fotoğrafını atmam. Evet, bu kartları da kendim aldım arkadaşlar. Buna pek taşımanıza gerek yok. Bu gördüğünüz düz kart. Ama bu gördüğünüz bildiğiniz bundan bile de. He, bunu da kendim yaptım yorumlara.
O takımın rengindeki
He, bu ara futbol kartı ya da Brawl Stars gibi, PUBG Mobile gibi, PUBG gibi oyun kartları ve futbol kartı olan yazsın. Bu da bir video oyun kartı. Hatırlarsanız PES 2020 diye bir oyun var bilenlere. Söylüyorum buradan. Oyun futbol oyunu. Oyundaki ben bir Messi arıyordum yapmak için. Ve anda oyunun kartını buldum. Ben de bunu gerçekten yani görünce ben de beğendim. Araba bundan ne? He, bir de arkadaşıma hediye olarak.
İlk konuşmamız gereken kişi Sümeyye Bey.
Valla futbol kartı gördüğünüz gibi.
Sayın Sümeyye Çalışkan çok önemli ihracat firmalarımızdan birinin sahibi ama özellikle mantar, Türkiye'den mantar, ciddi bir mantar ihracatımız var.
Ya şimdi sorunuz abi sizin kanalınız mı var?
Çok iyi bir mantar üretimimiz de var tabii ki.
Yine hayır sorunun devamı.
Kuzugöbeği mantarı ile ilgili ve diğer Denizli'ye ait mantarlarla ilgili bize neler söyler?
Ben bunları kendim yaptım. Kendim bir anlayın.
Şöyle söyleyeyim, Denizli'mizde birçok coğrafi işaretli ürün oranında ormanlık bölgesinin de üzerinde ilkbahar ve sonbahar aylarında topladığı doğal mantarlarımız var.
A4 kağıdına basıldı bunlar. Sonra da makasla ben kestim. Anlayın, anlayın, anlayın.
Bunlardan bir tanesi de kuzugöbeği mantarı.
Anlayın. Anlayın yani.
Aynı zamanda turist mantarı. Özellikle Denizli'deki kuzugöbeği mantarının aromasından ve lezzetinden dolayı yurt dışındaki çeşitli marketlerde ve restoranlarda ayrıca bir tercih ediliyor.
Peki bu kart, bu diğer kartlarda takılmam. Böyle olanları ben hiç bulamadım arkadaşlar.
Bunun da buradaki bitki florasının çok güçlü bir şekilde bir aroma şeyi var, kaynağı var.
İş ama iş. Böyle olanlar arkadaşlarımın neredeyse. Yani benim bir kuzenimin de koleksiyonu var.
Türkiye'deki birçok bölgede kuzugöbeği mantarı yetişiyor ama Denizli'deki kuzugöbeği mantarı diğerlerinden çok farklı bir şekilde ayrışıyor.
Ama böyle büyük Messi'si yok onun, büyük Messi'si. Zaten onun
Ellerinize sağlık.
birkaç tane futbol kartı yok.
Ve misafir ettiniz. Teşekkürler.
Bayağı bir 10 bin trilyon tane futbol kartı var.
Beğendik Ömer ya.
Çok çok güzel.
Ama sonra bakın ben koleksiyonu tamam. Resmen ben koleksiyonumu tamamlamış sayılırım. Yukarıda görün. Bu. Nereden yaptım? Peki ben bunlarla ne yaptım? Ben genellikle oynamıyorum arkadaşlar. Ben genellikle bunları toplayıp koleksiyon yapıyorum. Ya abi sen bunu toplamak için başka ülkeye, sen bunu almak için başka bir ülkeye gittin diyenlere yine aynı cevap.
Gerçekten çok güzel tamamen Denizli yöresinin şefinizin hazırladığı bir tatlı menüsü mevcut.
Hep bu ya nereden aldığımı tahmin edip doğruyu bilenler yorumlara yazsın.
Çok da hoşumuza gitti. Çünkü bölgesel ürünler şehrimizde anlatan hikaye yaşatmışlar.
Doğruyu bilenlere yorumlardan doğru kalp attım.
Bu da o hikayenin devamlarından ve o ortaya örneklerden bir tanesi.
Bu ara bu videoda bir çift var.
Neler söylemek istersiniz Denizli'ye bizlere hakkında?
Bizim restoranımızın 5.
Futbol kartı.
yılı.
O herkesin yorumuna kalp attım.
5. yılı için de coğrafi işaretli ürünler ve yerel lezzetler de bir menü oluşturmuştuk.
Ama boş boş yorumlara kalp atmayın ama.
Dün de size o menüyü ikram ettik. Hatta bugün şimdi önümüzdeki geleneğin bir benzerini biz de yapmıştık.
Bu alt linke de futbol kartlarını
Çok güzel. Denizli'nin bütün şahane ürünleri var.
yani gördüğünüz gibi bu.
Daha çok coğrafi işaretli ürün çıkacağına inanıyorum.
Herkesin yorumuna kalp atıyorum.
Türkiye'de mevsiminde ayrı ayrı tatlar. Biz de biraz böyle ters köşe tabaklarla misafirlerimize sunmaya
Görüşmek üzere. Bay bay.